Çoğu arkadaşımla beraber tekrar aynı sahayı paylaştım. Zaten Trabzonspor altyapısında olmak büyük bir şey. Eğer zaten burada bulunuyorsak kaliteli oyuncularız demektir. Bugün onları sahada görmek, onlarla beraber oynamak benim için çok duyguluydu. Bu kadar. Teşekkür ediyorum. Biraz yorgunum, kusura bakmayın. Uzun zaman üstüne ilk defa süre buldum bu kadar uzun. Teşekkür ediyorum.
Arif, uzun zaman süre buldum değil mi? Bu süreç içerisinde kendi gelişimini nasıl sağladın?
Son zamanlarda zaten çok iyi çalışıyorduk. Hiçbir zaman yılmadık, bıkmadık. Her zaman bu fırsatı bekliyordum. Elimden geleni her zaman yapmaya çalışıyordum antrenmanlarda. Hocama da çok teşekkür ediyorum. Bana güvendi, bu formayı bana verdi. İnşallah bundan sonra da bırakmak istemiyorum. Elimden geldiği kadar her şeyimi vermek istiyorum bu sahada Trabzonspor adına.
Peki Arif'ten bir sol önde olur mu? Sol bek olmak üzere diyelim. Sol önde olur mu?
Bakalım, göreceğiz. Hocamız uygun görürse elimizden geleni yapmaya çalışırız orada da.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Arif yorgunum bayağı bu kadar 90 dakikalık performans tabii vermiyordum dedi.
Çok savaştı.
Evet. Muhammed Cham değil mi o? Evet.
Evet.
Bakalım o da konuşacak. Muhammed Cham da hat-trick yapan günün yıldızı. Bakalım o neler söyleyecek.
Arif çok güzeldi. Bak ne diyor? Formayı bırakmak istemiyorum diyor.